Abi yasak, dönsene lan araba.
Aa, vuruyorum, vallahi vurdum. Koş. <laughs> Run bitch run.
Yapma. <laughs> Yapma.
Neredesin? Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. <laughs> Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi GTA 5 Online oynuyorum ve yanımda bugün Türkçen var. Merhaba Türkçen.
Ben. Merhaba.
Oha, <laughs> o ses, o şey neydi?
<laughs>
Evet, şimdi GTA Online oynuyoruz. Bu sefer yeneceğim oğlum. Geçen oynadık, FPS'im 10'lara düştü. Bu sefer düşmeyecek inşallah çünkü grafikleri arttırdım.
Abi acıyor.
Şimdi diyeceksiniz ne alaka <laughs> ama benim bilgisayarım çalışıyor.
Za. <laughs> Bu arada benim piksel sonu geçmiş.
1. Harbi benim de geçmiş.
Videodan sonra teşekkürler.
Dünyanın en değişik bilgisayarı bende. <laughs> Grafikleri arttırdığınızda FPS artıyor.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Allah'tan çok güzel kurtardım ha. Efsane kurtardım.
Çocuğun tekini geçtim. Hayır, rüzgarıma giriyor. Yapma yapma yapma. Çarpılırsın.
Aha.
<laughs> Gel sen buraya gel.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ya olan yine bana oldu.
<laughs> Benim FPS yine düştü.
<laughs>
Yollar problemli. Öyle miydi lan? Aa, rampa gözükmüyor.
Herhalde.
Rampa gözükmüyor.
İçinden geçtin.
Rampa yüklenmedi benim.
İçinden geçtin. Evet.
Yükleyeceğim şimdi. Bu arada 2000 abone olmuşuz. Herkese teşekkürler. 5 günde 1000 abone geldi. Türkçe'ne de teşekkürler.
Za. <laughs> Ben bir şey
<laughs> Bu video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Daha çok gelir bu seriden.
Uy.
Ve tanrısal derecede telefonumu açtım havada uçarken. Wow.
Ve.
Bu sefer yapacağım oğlum. Videoyu ben çekiyorum ya, bu sefer yapacağım.
Hayır hayır, ben yaptım şu an.
Ciddi misin?
Evet.
Geliyorum.
Ben yaptım.
Abi geliyorum dememle gitmem biri oldu.
Ya patladım, aşağıda patladım.
Ve partnerlik artık oldu. Videolarımda reklam göreceksiniz.
Radyo açık mı?
Hayır. Bir dakika.
İyi güzel.
Yapıyorum şu an. Yapıyorum. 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 Yaptım. Yaptım. Binaya çarpıyorum. Hayır. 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 Hayır.
Abi orada patlayacaksın hani, bunu herkes biliyor.
Patlamayacağım. Hayır, patlamayacağım. The fuck?
Patlamadın mı?
Öyle bir yere girdim ki şunu videoda mutlaka izlemek <laughs> zorundasın.
<laughs>
Her şeyi keseceğim onu. Efsane bir kaydırış mı geliyor? Of! Efsane kaydırdım. Beni izle, drift öğren. Sen girmedin mi?
Hayır.
Oha, dur ben de durdum. Ne yapıyoruz?
Sen git birinci ol, ikinci ol.
Hayır lan, sen ikinci ol. Aynı anda hadi bir.
Olacaksın, <laughs> git oraya.
<laughs> Aynı anda hadi gel.
Hayır.
Bir. Oğlum niye lan? Hadi oldum lan. Abi beraber olduk.
<laughs>
Ben de sen girdin sanıyorum diyorum. Ne diyor bu?
Yok abi, ben normalde birinciydim işte, çocuk geçti.
Aha var.
Bak. Evet.
Evet. Efsane hareket yaptı. Şimdi Silver Zentorno'yla.
Silver Zentorno.
Bugün Silver Zentorno oyun kazanırız bir ya. Aha.
Motora bak be gülüm benim.
Ya Zentorno gibi araba yok ya.
2, 1. Bu senin araban yok mu yoksa sen seçiyor musun?
Bu benim arabam. Düştüm ya öf ya.
Farlarından çizgimi al bebeğim. Oha ben nereye fırladım?
<laughs>
Oha o kadar iyiyim işte.
Ay.
Sen düşün. Ondaki takla insanları çarpıyorum.
Kakam be kakam be.
Bek. Ya ben de çok kasıyor ya. Neyse FPS düşen yerleri keseceğiz artık.
Yani.
Aa! Abi görünmez bir şeye çarptım. Yemin ederim.
<laughs> Nasıl görmez bir şey çarp.
Olmayan bir şeye çarptım. Kur'an çarpsın.
<laughs> Çarpılmışsın.
Abi çok saçma. Hadi.
Ya bunların hepsi taktik ya, bunların hepsi taktik.
Hadi. Hadi Platen. Hadi. Hayır. Hayır.
Yaptım ya rampa bug'ına.
Hayır. Abi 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 abi. Abi bir dakika geçtim mi?
Hayır. <laughs>
Geçiyordum ya.
Oh.
Os ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu?
Kim çarptı bana? Sen çarptın değil mi?
Sen çarptın lan bana.
Ya sus, adam bekliyor.
Nasıl bekliyor? Bizi mi bekliyor?
Oha ben şu an efsane yerlere uçuyorum.
O adam bana yarış verecek. Bana ne bak, ben ona verdim. Lan rampana sıçayım, bug'ına sıçayım senin. Bug oluyor.
Fuck you. Aha. Bir şekilde ah geçtim.
Nasıl geçtin?
Vallahi bilmiyorum, geçtim bir şekilde. Wow. Hadi Platen. What's up nigga? Ah!
Beni gördün mü?
Wow. Hadi lan engelleyeceğim seni. Adam engelledim kanka. O adam gidiyor. Adam hala gidiyor.
Beni bekleyin. Yetimim ben.
Yetim piç. Ah. Ah. Aha yapıyorum. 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 Yapıyorum.
Hayır yapamazsın. Yapamazsın.
Yapıyorum. Niye yapamazsın dedin? Aa yaptım zaten.
Yapamazsın, öyle şey mi var?
<laughs> Yaptım.
Abi izin vermedim ki ama nasıl yaptın?
Ya bırak bırak love.
Ya abi benim iznimsiz olur mu ya? İznimsiz.
İnan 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 inan. Evet evet. Hayır. Şerefsiz.
Ne oldu?
Niye yoluma çıktın?
Bak ben bir şey yapmadım sana.
<laughs> Sana çarptım. Aa, adam geçti. Sen geç. Geliyorum. Dım dım dım. Hadi. Aa çok iyi gidiyorum şu an.
Hayır çok iyi gidemezsin.
Aa geçtim galiba. Aa vallahi geçtim. Yine bakla geçtim.
Hayır geçemezsin.
Yine bakla geçtim. Yine bakla geçtim.
Geçemezsin. <laughs> Yaptın mı?
Aa, bekliyorum.
Yapma yapma yapma. <laughs> Acır, çok acır.
Bekliyorum lan. Bekliyorum hadi bekliyorum. Hadi son bir şans.
Tamam son bir şans.
Şu an geçersen sen birinci olacaksın. Dur bakayım. Hah. Aha. Geçtim mi lan?
Bir dakika, geçtim mi?
Geçtim abi. Dur bekle.
Nerede? Oha nasıl?
Dur dur dur.
Bir dakika, what?
Dur dur dur.
Hayır hayır hayır, sen aşağıda bir yerdesin. Ya oha!
<laughs>
Oha, bu nasıl bir uğraş? Gel hadi gel, hak ettin, hak ettin ama gel.
Bir dakika gelemiyorum.
Gel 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 gel.
Hayır. Bekle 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 geliyorum.
Son kez. Abi son kezlerde yapıyorsun ya. Böyle şey mi olur? Gir hadi.
Hayır sen geçeceksin abi, sen kazandın.
Oğlum hayır sen önceden vermişsin. Vallahi sen geçeceğim bu sefer.
Hayır.
İyi peki.
Beklerim ki.
<laughs> Vallahi hiç inatlaşamam. FPS düşüyor gitgide. <laughs> Benim adamın sesi taklidi yaptım. Evet şimdi RPG ile Türkçeni öldüreceğim.
Es Los Santos. Hayır ben öldüreceğim.
Hayır ben.
İzleyin şimdi.
Bakalım şuraları bir benzinle bir yakalım falan.
Reklamlardan sonra. Dun dun dun. Acaba silver mı alsam?
Of abi çıktığın gibi ölsem var ya nasıl gülerdim.
Oy. Yavaş be. Fake attım.
A fake mi attın? Harbiden de neredesin? A geçmiş bile.
Kanka bunlar ayıp şeyler, lütfen yapma.
Neredesin oğlum sen? Aha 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 aha.
Ayıp ayıp ayıp. Ayıp. <laughs>
<laughs>
Ya.
Ya bir de fake atmış ya. Sen nereye fake atıyorsun?
Ya takla attım o ya.
Ya bırak bırak bırak.
Hayır.
Şey bu best of 3 mi? Bu sefer Zentorno almayacağım, Infernus alacağım. Geliyorum. Mavi mavi geliyorum bebeğim. Kesin sen de benim yaptığımı yapacaksın diye biliyordum, yapmış bile. Allah kahretsin, şey almayı unutmuşum. Bomba almayı unutmuşum.
<laughs> Ciddi misin? Demiştim ya.
Abi şaka gibi ya, aldım.
<laughs>
Aa şerefsiz. Şerefsiz. Abi. Oğlum ya sen bittin var ya. Sen sakın gelme.
Oo.
Aa! Yine yaptı yapacağını. Pişman olacağın şeyler yapıyorsun yakışıklı.
Emin misin yakışıklı?
Aha. Of. Çok çok yakında.
<laughs> Böyle şeyler basit şeyler biliyor musun? Hani bunlar easy hani.
Aa. Hayır. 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 Of. Abi çok çok korktum patlayacağım.
Ya nasıl patlamaz?
Aha aha seni bekle.
<laughs>
Hayır abi çok yakında.
Yalnız ben stick'i çok yakın yere attım ya. Sen nasıl patlamadın?
Aynen aynen, ben de şaşırdım. Emindim yani öleceğimden gibi bir şey.
Ben de öldüreceğimden emindim.
Ya bırak şunu, kaçtım çaktırma.
Has.
Hadi be. Hayır. Oh.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Hop. Of!
Oh!
Abi çok yakındı.
<laughs>
Patlasa var ya efsane olurdu.
Lan bir de önüme attın geliyor. Heh. Lan duvara çarpacağım.
Sen nereye gittin be? Nasıl bir korkaksın sen?
<laughs>
Diğer taraftan çıkacaksın değil mi kesin? Kesin diğer taraftan çıkacak.
Ya yok bende öyle şey var mı ya?
Kesin diğer taraftan çıkacak.
Ya ben öyle bir insan mıyım lütfen?
Ya bırak be.
Ya lütfen.
Nerede tutup saklanıyor musun?
Araba değiştirdim.
O ben de diyorum ne yapıyor? <laughs> Tanıyamıyorum seni. Hadi be. Şekilli şukulu. Aa vuramadım.
Öldün mü?
Hayır seni vuracağım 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 vuracağım.
Hayır hayır, hayır vuramam.
Abi mermim bitti.
Abi yasak.
Mermim bitti.
Abi yasak. Dönsene lan araba.
Aa vuruyorum vallahi vurdum. Koş. <laughs> Run bitch run.
Yapma. <laughs> Yapma.
Neredesin? Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
Allah kahretsin. Abi.
Abi.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve...
<laughs>
Benim yanımda neden yara izi var?
O yarık değil. <laughs>
Sen kesin Fenerlisin ha.
Evet.
Ne ben <laughs> takımları çok iyi tahmin ediyorum nedense ama.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, çok değişik bir şey. Duruyorum genelde. Hop.
Hadi be, altından geçtim.
Oh! Ne?
Ne oldu?
Ne?
Ya kaybettim.
Ben kaybettim.
Hayır ben kaybettim.
Hayır bir dakika. Abi ben kazandım.
Evet.
Ben de öldüm. İkimizi birlikte mi patlattım ben?
Ben öldüm herhalde.
Yes nigga. Acayip güzel geldim yalnız yani şimdi kabul et.
Ya ama ya.
Evet geri geldik şimdi bunu kim kazanırsa bu maçın kim kazanırsa o kazanıyor.
Bak o kazanacak.
Bu maçın galibi olacak. Haydi bakalım. Şu an tryhard modda. Bir fotoğraf çekeyim şöyle kendime çektim.
Fotoğraf çekeyim. Sen 2-3 tane daha fotoğraf çeksene kanka. Hadi ya 2-3 tane daha.
Bekle bekle. Patla! Yes! <laughs>
Ya. <laughs>
İşte budur be. İşte budur be.
Ya. <laughs>
İşte budur be. Ayık olacaksın ayık.
Ya haram be.
Wow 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 haram. <laughs> Yes. Efsane kazandım. Efsane kazandım.
Ya artistik yapıyor, artistik yapıyor. Sağa solda vuracağım yumruğu.
Ya bırak bırak. Muah.
Ya Los Santos'a.
Yeah, what's up nigga? <laughs> Güzeldi. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse like ve yorum atmayı unutmayın. Türkçenin kanalına da açıklama kısmındaki linkten abone olabilirsiniz. Daha çok GTA Online işte komik neydi bu? Komik anlar değil mi?
Montaj.
Aynen. Videosu isterseniz yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.